Bayram amca nasılsın?
Sağ ol, Allah razı ol yeğenim.
Abi ben senin hayranınım, bir fotoğraf çekinebilir miyiz ya?
Ay, teşekkür ederim. Tabii canım, çekinelim ya.
Amca senin kafana ne oldu ya? Hep boya olmuşsun.
Ne oldu ya? Ne boyası ya?
Baksana.
Anam ağzına sıçtım Hazar'ın bok yemesi bu ha. Hazar! Hazar! Ağzına sıçtım sen. Ne diyorsun?
Ne oldu ya?
Bu ne lan?
Kafana ne oldu?
Kafana ne oldu diyorum bir de lan?
Ne oldu baba?
Görmüyor musun ne olduğunu? Ağzına sıçtım. Şerefsiz seni lan.